Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı, problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozdururlar. Yani yanlış yerlerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi.